Bir teknoloji hikayesi. El-Alim olan Allah'ın ismiyle. Teknolojik gelişmeler sosyal hayata öyle damdan düşer gibi düşmedi. Ağır ağır öğrendi insanlık. Ancak bir yerden sonra da aldı başını gitti. Yaşlılarla konuştuğunuzda bırakın telefonlu günleri, onlar radyolu günleri bile hatırlamaktalar. O radyolu günler ki küçük çocukların kandırıldığı cızırtılı günler. Bir kutudan ses gelir. Çocuk sorar. İçinde kim var? Cevap, küçük küçük adamlar. Şimdinin çocukları ne böyle şeyleri sormakta ne de eskilere söyleneni kabul etmekte. Malum bugünküler doğar doğmaz teknolojiyle doğup teknolojinin elinde büyüyorlar. Teknoloji en yakın arkadaşları. Dün bir arkadaşım misafirliğe gelmişti. O anlatıyor. Şimdilerde sanal iletişim hayatın olmazsa olmazı oldu. İnsanlar sanal alemde yaşıyorlar. Herkesin elinde bir akıllı telefon. Herkesin aklı da onda. Sanki herkesin aklı alınmış. Ben evet haklısın diyorum. Durum dediğin gibi aynen. Hatta biraz abartsan daha da gerçekçi olur. O devam ediyor. üç beş kişi bir mekanda oturdu mu ellerindekiler susmuyor. Dıt dıt. Mesaj üstüne mesaj. E, mesaj gelir de bakmamak, bakıp da mesaja karşılık yazmamak olmaz. Canlı sohbet yok. Hepimiz sanaldayız. Arkadaş gülerek ekliyor. Başıma bir olay geldi. Uzun zamandır görüşemediğimiz insanlarla bir yerde oturmuşuz. Konuşabilirsek konuşacağız. Ancak dıtlar durmuyor. Herkesin yüzü telefonun ekranında. Kimse kimsenin yüzüne bakmıyor. Baktım böyle olmayacak. Dedim ki bari hepimiz Fes'ten arkadaş olalım da oturduğumuz yerden sohbet ederiz. Maalesef durum bu. Daha önceleri televizyonun karşısında susup kimsenin konuşmadan saatler geçirmesi gibi şimdilerde de insanlar aynı ortamda saatler geçiriyor, ellerde telefon, herkes suskun, sanki tıp oyunu oynuyor. Diller sussa da aslında onlar konuşuyorlar. Tabii ki sanaldan. Yine dün köylerinde geçen bir olayı anlattı. Gerçek bir olay. Bu olay kuşaklar arasındaki teknoloji farkını da bariz bir şekilde ortaya koyuyor. Gencin birisi köylerinde bir ahırın önünde yüzünü ahırın duvarına vermiş, eli de kulağında. Dışarıdan bakınca sanki gencin kulağı ağrıyormuş da el ağrıyan kulağın üzerinde gibi. Genç kimi gülüyor, kimi kızıyor. Bazen ses tonu yükseliyor, bazen de alçalıyor. Gencin nenesi durumu görüyor. Tabii ne olduğunu da anlayamıyor. Genç kendi halindeyken o da gence bakıp bakıp ağlıyor. Kendi kendine vah evladım vah vah. Şehre giderken hiçbir şey yok idi. Ne olduysa şehirde olmuş. Dellenmiş çocuk vah vah diyor. Nene üzüntüsünden ölecek.
Genç etrafına bakındığında neneyi fark ediyor. Nenenin gözleri kanlanmış, ağlamaya devam. Genç, ne oldu nene diyor meraklı meraklı. Nene, ne olacak oğul, sana üzülüyorum. Ne zamandır öyle dönmüşsün ahırın duvarına, kendi kendine konuşuyorsun deyince genç başlıyor gülmeye. Demek nenenin derdi buymuş. Bu teknoloji nasıl bir şey, uzaktan deli gösteriyor insanı. Genç, korkma nene korkma, ben telefonla konuşuyordum diyerek telefonu gösteriyor. Arkadaşımın bu anlattığı hoşuma gitti ve ben de canlı canlı ekledim. Nereden nereye? Bugünden sonrasında kim bilir daha neler var. Yaşarsa o gencin torunlarıyla nasıl bir teknoloji hikayesi olacağını bugünden bilemiyoruz. Fakat acı bir gerçek ki bugün şeytanilerin elindeki bu teknoloji çok insanın başını ağrıttı. Nicelerinin dünyaları başlarına yıkılırken ahiretleri de bu halleriyle iyi olacağı benzemiyor. Hırsız çilingirse ev sahibi hangi kilidi taksa nafile. Teknolojik gelişmelere kucak açtık. Her birini bağrımıza bastık ama yeri geldi o bize karşı taarruza geçti. Artık evlerde dizginlenemeyen nesiller teknoloji çağının nesilleri. Ne diyelim, Rabbim teknolojiyi kullanarak nesillerimizi ifsad edenleri bu milletin önünden alsın. Allahümme amin. Selam ve dua ile.